Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Kralı BG ve bugün sizlerle başlıkta ve profilde gördüğünüz üzere Sapık Adam oynuyoruz. Hemen başlayalım. Hiç oynamadım. Face'te gördüm ama hiç oynamadım. 90 altınımız var, hiç paramız yok. 12 XP yapmamız lazım. Sağımız %100. Evet, bu ne? Enter'a mı basıyoruz? Hayır, ben buna basıyorum. Diyor ki WASD ile de koşuyor, yön tuşlarıyla da. Maksat şeyden kaçmak, adamdan kaçmak. Bu niye böyle diyor? Replay diyelim. Bu ne? Replay. Yakalanmamaya çalışacağız. Ha, yakala, anladım. Oynamak isteyen için açıklama kısmında bulabilirsiniz linkleri ama Face'iniz olması lazım. Çünkü Face üzerinden oynuyorum. Başlayalım. 60 canımız kalmış. Aa! Oha! Ya bir adamdan kaçtık ama ötekinden kaçamadık ya. Ama nasıl oyun? Şey yapıyor. Kaçamıyoruz. Bilgisayar izin vermiyor. Bak, replay diyorum. 10 saat bekliyor. 50'ye düştü. Güzel bir oyun. Tavsiye ederim. Oha, birinden kaçtık. İkisinden de kaçtık.
Ya ama bundan kaçamadık. Hadi be, kaçsaydık keşke. 40'a düştü bir şey. Enerjimizi 50 yapacakmış. Tamam. Evet, ben duraklatıyorum videoyu, öyle izleyelim. 3 XP'miz olmuş. 12 yaparsak bir şey alıyormuşuz galiba. Unutmayın, face'iniz yoksa bence face açın. Bu oyun oynamaya değer. Biraz şey ama sapık ama ben beğendim. Dragon City devam etsin mi onu da yazın yorumlara serisi. Aa, bu niye 40 oldu öyle? Neyse. Serinin gelmesini istiyorsanız videoya like atın ve yorum atmayı unutmayın. Ben şeyler diyeceğim. Lügülügülerde gitmeyeceğim. Aa, bir adam geliyor. Oha, nasıl kastım. Mal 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 mal. Karaya gidiyorum. Seyircilere bak. Mal mal bağırıyor. Aa! Beni yakalayamazsınız. Ama oha, hala yakalayamadı. No, oha. Oha. Bir tur daha yaparım. Tamam. Çünkü 30 enerjiye düşmüş. Bir tur daha yapalım, tamam arkadaşlar. Evet, oyun kralı DG oyunun kralı. Gördüğünüz gibi. Oo. Sıplak sıplak koşan. Polisler ne yok? Oha, geçtik. Kaç! Aa, yakalandık dostum. Ama 4 dakika bilgili geçen 4 dakika 91 saniye yapmışız. Evet arkadaşlar. Ya da bir şey daha yaparım. 20'ye düşmüş. Tamam, bu son, bu son. Bitirmek istemiyorum videoyu ama 20'ye düşmüş. Yarın yine çekerim belki like gelirse.
Biraz bekleyelim. Kondisyonumuz var. Para geliyor mu acaba? Oyun parası. Polisler gelmeye başladı. Oha! Nasıl düştü? Belede bak belede. Beleş. Aa, geldim gel. Oha, ben onu orada görmedim ki. Ama 5 dakika 30 saniye yapmış. 4 dakikayı geçmiş zaman 90'ı geçememiş. 90 bir şeydi. Evet arkadaşlar, enerjim kalmadı maalesef. Bu %10 kaldı. %100'den %10'a düştü. Bu videoyu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğlenceli oyunlar. Abone olmayı unutmayın ve videoya like atarsanız sevinirim. Dragon City bölümü gelsin mi? Onu da söyleyeyim. Ben saçma buluyorum. Oha bunu. Neyse. Oyunu ben sevdim. PC'niz olursa oynayabilirsiniz. Ama internet üzerinden de varsa bilmiyorum. Ama güzel oyun yani. İşte güzel oyun. 12 XP'de 6 XP yapmışız. %100 enerjimiz varken %10'a düşürmüşüz. Ve 6, dur şöyle göstereyim. 6 şeyimiz var. Altınımız var. 6 altın. Paramız 0. Evet. Ve boş verin. Bu videoyu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğlenceli oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.